Evet arkadaşlar, bugün e, otobüs güzergahındayız. Otobüs güzergahının videosunu çekeceğim size. Nereden başlıyoruz, neler yapıyoruz. Bak, Sabancı Kültür Sitesi çek Mustafa. Evet, adaylarımız sabah buraya geliyorlar sınav saatine göre. Şimdi yanımızda Burak var mesela adayımız. Burak'la beraber otobüs kullanacak. Ben de size güzergahı tanıtacağım. Sınavdan önce e, evraklarınız bizde oluyor. beş dakika önce geliyorsunuz. Kimlik yanınızda. Komisyon başkanı size formu imzalattıktan sonra laptopla fotoğrafınızı çektikten sonra başlıyoruz. Evet Burak, tanıt arabada nerede depo, yakıt deposu?
Yakıt deposu burada hocam.
Gel. Evet.
Arkada ilk yardım setlerimiz var.
Gel.
Burada.
Gördüğünüz gibi arka bagajı açıyoruz. Bagaj zor açılıyor. Bagaj Mustafa zor açılıyor bagaj. Bagaja gir Mustafa.
<laughs> Hocam burada.
Mustafa bagaja gir. Tamam. Tamam. Çık Mustafa bagajdan. Tamam. Evet, bin arabaya.
Yanda.
Gel Mustafa, arabaya biniyoruz.
Yanda akü var hocam.
Tamam. Onları zaten bilmeniz gerekiyor. Arabada ne var? Akü, yanda, depo kapağı burada, arkada bagaj. Gel. Evet, şimdi araca bindikten sonra Mustafa emniyet kemerini takıyoruz. Adayımız emniyet kemerini takıyor. Hazırlığını yapıyor. Koltuk ayarını kendine göre ayarlıyor. Kemer orada. Heh. Üstüne mi oturdun kemeri? Evet. Heh. Tamam. Kemerimizi taktıktan sonra araçta da e, bilinmesi gereken noktalar var. Şimdi Burak onları sayacak.
Evet. İlk önce yakıt.
Say.
Sonra hararet. Aracın havası. Buradan çalıştırıyoruz. Kapıları açma kapama. Aracın ışıklandırması. İç ışıklandırmalar. Dörtlüler.
Tamam.
Burada da el freni diyoruz.
Hazırsan başlayalım diyoruz. Ver, ben bundan sonrasını parkur çekeyim. Evet. Buradan başladı sınavımız. Sol sinyalimizi verip öyle kalkıyoruz. Evet. İmdatı çektin değil mi? Heh. Tamam. Dikkatli bir şekilde kalkışımızı yaptıktan sonra arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Sabancı Teknik Anadolu Lisesi'nin önünden kalkışımızı yaptıktan sonra devam ediyoruz. Evet. Korna çalabiliriz. Uyarmak için evet. Korna da havalı Burak, çok çalma da. Gördüğünüz gibi Burak güzel gidiyor.
Trafik yoğunluğuna göre uygun viteste gidiyoruz arkadaşlar. Burası sınav günü kalabalık olabilir. Sağımızdan solumuzdan motorlar geçiyor. Bu aralar motor, motorlu kuryeler, getir götürler, trend yollar çok fazlalaştı. Kapıyı kapatalım, evet. Bunlar sağımızdan solumuzdan geçiyorlar. Bunlara çok dikkat edelim. Onlar da kendilerine dikkat etsinler. Hızlı yetiştireceğiz diye çok kuralsız giden arkadaşlar da var. Evet, köprünün altından sağa döndükten sonra arkadaşlar bakın file market burası, görüyorsunuz. Sinyallerimize dikkat ediyoruz. Evet. Evet, buradan da sağa dönüyoruz arkadaşlar. Bu kavşaktan sağa dönüyoruz. Burası büyük araçların güzergahı. Küçük araçları zaten çektim, güncelledim yeni parkuru. Bunu YouTube kanalından B sınıfı ehliyet alacak olanlar izleyebilir. Evet. Çok sağa gelme. Heh. Güzel. Köprünün altından geçtikten sonra bu yolu devam ediyoruz arkadaşlar. Herkes için hayırlı, güzel bir sınav olsun. Bu hafta sınavımız var. yirmi dokuz Ekim'den dolayı cumartesi günü tatil, pazar günü direksiyon sınavımız var. Artık iki bin yirmi ikinin son sınavları bunlar. iki bin yirmi üçe gireceğiz. Gördüğünüz gibi Burak gayet rahat kullanıyor. Bütün adaylarımızdan bu kullanma rahatlığını istiyoruz biz. Trafikte araç kullanma rahatlığını. Mustafa da arkada parkuru izliyor. Parkuru ezberliyor.
Evet, yeni aday.
Evet.
Sınav süremiz otuz dakika arkadaşlar. Uygulama sınav süresi otuz dakika. Zaten bu süre bize yetiyor. Çok rahat yetiyor. O yüzden çok hızlı araç kullanmaya gerek yok. Evet, yine buradan ee, sağ taraftan, yolun sağından devam ediyoruz. Trafik levhalarına, ışıklarına, kavşaklara ve daha kavşaklara, e, kontrolsüz kavşaklara, kontrollü kavşaklara, her türlü kavşaklara dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet hocam.
Evet, solumuza dikkat ediyoruz burada. Solumuzda araç yoksa devam ediyoruz. Burası İzaydaş. İzaydaş'a giden yol, çöp fabrikasına. Çöp kamyonlarının yoğunlukta olduğu bir bölge burası. Evet, burada da iki üç tane kasisimiz var arkadaşlar. Kasislerde yavaşlıyoruz. Burası Kocaeli Fen Lisesi. Güzel bir okul. Puanı yüksek buranın. Ortaokulda iyi çalışması lazım buradaki öğrencilerin. Fen Lisesi puanı yüksek.
Evet. Çok iyi bu.
Aynen, ortalaması yüksek. Biraz önce kamyon dersi veren Şerafettin Hoca'ya korna çaldık. Selamlaşmak sevaptır, sünnettir. Selamlaşmak sünnettir. Trafikte birbirimize selam verelim. Bakın bunu saygılı olalım, selam verelim.
Saygılı olalım.
Selam alalım. Yani selam almamız gerekiyor arkadaşlar.
Çok güzel. Kemal Hocam.
Parkur güzel, evet. Yani yeterli bir parkur. Evet, güzergahımız böyle devam ediyor. İleride caminin oradan U dönüşü yapacağız. Tekrar geldiğimiz yoldan geri. Önümüzde bir ani fren ve L parkımız var arkadaşlar. Şimdi onları da Burak bize güzelce başarılı bir sunumla sunacak. Burada bir ışık var. Bu ara sıra kırmızı yanıyor bastıklarında. Ona dikkat edersiniz.
Burada yine bir kasisimiz var arkadaşlar. Evet, burası İzmit ilçenin direksiyon sınav parkuru. Evet, burada sağdan Burak sağ sinyal verip böyle geliyorsun yavaşça durup sol tarafını kontrol ettikten sonra yine sol sinyal verip dönüyoruz. Evet, buradan U dönüşü yaptık arkadaşlar. Aynen geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, geldiğimiz yoldan geri geldik. Şimdi yine böyle devam edip bu sefer yolun sağından yolun sağından devam ediyoruz. Bugün de bugün yirmi yedi Ekim değil mi? Evet, yirmi yedi Ekim, güzel, güneşli ve kurak bir hava var. Burada da yeni e, Hakmar açıldı. Burada Hakmar açıldı bak, Hakmar'ın önünden. Burada yine burada bir kasisimiz var arkadaşlar. Burası da Solaklar Sapağı diye geçiyor. Solaklar Sapağı. İzmit Sınav Parkuru Alikaya bölgesi. Buradan Burak sağ sinyalini verdi. Gördüğünüz gibi sinyal ötüyor zaten. Burak'ın da güneş gözlükleri var. Evet. Buradan sağdan devam ediyoruz. Şerafettin Hoca gene karşıma çıktı. Burak korna çalsana buna Burak. Evet, bizim kornamız havalı. Şimdi bu sağdan girdik. Burası da yine sınav parkuru. Büyük araçların parkuru burası. Tırlar da burada park yapıyorlar arkadaşlar. Geri geliyorlar. Bu bölgede sürekli bir çalışma var. Harfiyat kamyonları ee, burada çalışma yapıyor. Çok sağa gelme Burak. Heh. Aynen. Güzel. Evet, Burak yine sol sinyalini verdi. Şimdi buradan bu virajdan sola dönüyoruz. Burada da yolun sonuna kadar gittikten sonra bir ani fren yapacağız.
Evet. Bas dörtlüye. Burada dörtlüye basalım arkadaşlar. Dörtlüye bastıktan sonra Burak ani frenini yap. Evet. Güzel. Ani frenimizi yaptık. Şimdi Burak geri geri gelecek. Evet. Geri geri. Hem burada bir geri gelmiş oluyoruz hem de L park yapacağız. Kaldırma paralel bir şekilde. Sınav günü burada yanda dubalar olacak. Dubalara dikkat edersiniz arkadaşlar. Burak geldiğiniz gördüğünüz gibi güzel bir şekilde L parkını yapmış oldu. Tamam. Evet. L parkımızı da yaptık Burak.
Evet hocam, yaptık.
Burayı da geçtik. Şimdi sol sinyalimizi verip devam. Evet. Sinyalimizi verdik. Devam ediyoruz. Mustafa izliyorsun değil mi?
İzliyorum hocam.
Evet.
Arkadaş gayet başarılı.
Gördüğünüz gibi Mustafa arkada izleyen konumunda. Parkuru ezberlemiş oluyor hep. Burak bu arada kamyona korna çaldı çıkmasın diye. Güzel. Evet. Trafikte uyarıcı olmak güzel bir şey. Uyaralım. Yanlış yapanı uyarmamız gerekiyor ama küfürle değil.
Evet, saygı çerçevesinde.
Saygı çerçevesinde. Küfürle uyarmak biraz abes oluyor yani. Evet. Biz küfüre karşıyız trafikte. Saygıdan ve selamlaşmadan yanayız. Kornayı o yüzden uzun basmıyoruz farkındaysanız. Tıt tıt yapıp çekiyoruz. Uzun bastığımızda küfüre giriyor. Güneş bayağı yüzümüze geldi. Burak'ın Allah'tan güneş gözlükleri var.
Evet hocam.
Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi buradan tekrar sola dönüyoruz arkadaşlar. Uzun bir parkur. Kısa bir parkur değil. Evet, sağımıza solumuza dikkat ederek. Evet, yol boştu. Burak geçti. Bazen boş olmayabiliyor. Burada Burak'ın biraz e, şansı var. Zaten gözlükleri de var. O yüzden şansı da var. Mustafa'nın gözlükleri yok. Mustafa'nın da gözler mavi ama.
Hocam güneş gelmiyor zaten.
Evet. Mustafa'nın gözler mavi olduğu için güneş gelmiyormuş.
Evet, burada sağdan döndükten sonra arkadaşlar sağ tarafta cep var. Sağ sinyalimizi verip cebe gireceğiz. Burada bir yokuş kalkış istiyor bizden sevgili Milli Eğitim ve üyeleri, müfettişleri, komisyon başkanları. Evet, burada duruyoruz Burak. Gördüğünüz gibi durduğumuz yer burası arkadaşlar. Evet, geriye kaçırmadan yavaşça Burak kalkışını yaptı. Zaten iki ile kalkıyoruz burada. Büyük araç bu. iki ile kalkışımızı yaptık. Devam. Güzel. Evet, aynen geldiğimiz yoldan devam ediyoruz. Büyük araç sınavına girecek arkadaşlar parkur videomuzu izlerseniz sizin için güzergah tekrarı ve güzergah ezberlemesine yardımcı olur. Biliyorsunuz sınavda güzergah bilmemek kalma sebebi. Aynı sinyal gibi. Yine burada da bir kasisimiz var. Kasislerden yavaş geçelim arkadaşlar. Bu büyük araç olduğu için çok çok belli ediyor kasisleri. Çok sallıyor. Çok belli ediyor. Evet Murat, dikkatli bir şekilde burada sola döneceğiz arkadaşlar. Köprünün altından burada sola dönüyoruz tekrar. Burası biraz kalabalık bir trafik. Burada dikkatli bir şekilde sinyalimizi verip ikideyiz değil mi? Bayan, evet.
Çıktı çek.
Evet, önde bir, evet, yavaş. Öndeki araç çıkarsa biz çıkacağız. Evet. Evet, sağımıza solumuza dikkat ettikten sonra buradan sola dönüyoruz ve devam ediyoruz.
Evet, küçük araçlar burada sağdan giriyorlar. Biz dümdüz gidiyoruz. Büyük araç olduğumuz için parkurumuz bizim böyle çünkü. Evet, düz bir şekilde şimdi yolun sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Evet, yolun sonuna geldiğimizde arkadaşlar buradan e, sola dönüyoruz. Yine burası da kalabalık bir bölge. Özellikle üç ile beş saatler arasında fabrikalar bölgesi olduğu için servis güzergahı yoğun bir bölge. O yüzden burada da dikkatli bir şekilde yavaş yavaş devam edelim. Yine öndeki araç giderse biz gideceğiz. Evet, burada da köprünün altından geçtikten sonra sola dönüyoruz arkadaşlar. Sola dönüyoruz buradan. Güzel. Evet, burası da Ali Kaya Fatih Mahallesi. Parkurumuz devam ediyor. Şimdi bu yolun da sonunda sonunda döndükten sonra önümüzde bir tek dört duba arası paralel park kalıyor. Değil mi Murat?
Evet hocam, paralel park en sevdiğimiz.
Evet. Evet. Adaylarımızın en sevdiği kısım paralel park kısmı. Evet, şimdi paralel park yapacağız arkadaşlar. Tır mı yanaşıyor acaba? Tır yanaşıyorsa sağa çek Burak sen. Şöyle burada sağa çek, bekleyelim. Devam et, devam et. Dur böyle burada. Dur, bir tırı bekleyelim. Bize de kamyon ee, Sürücüsü, sürücü adayı parkını yaptı. Şimdi o çıktıktan sonra aynı yere biz gireceğiz arkadaşlar burada. Sabancı Teknik Anadolu Lisesi'nin karşısında büyük araçların dört numarasına girme paralel park yeri sundu bize Milli Eğitim. Sağ olsun. Evet Burak, arkan boşsa tek hamlede dönemedi kamyon. Geri geri gelecek. Evet. Dur, acele etme Murat. Şimdi şu alana gireceğiz arkadaşlar. Buranın zaten çalışırken ölçüsü veriliyor arkadaşlara. Evet Burak, biz inelim. Dışarıdan gözlemliyoruz. Burak burada kendi başına kalıyor arkadaşlar. Biz dışarı çıkıyoruz. Mustafa da dışarı çıktı. Evet gel bakalım Burak. Evet, sarı çizgiye basması gerekiyor Burak'ın. Tamam. Ön teker de değdi. Evet Burak.
Evet hocam.
Hayırlı uğurlu olsun ehliyetin.
Teşekkürler hocam.
Evet. Başarılar, hayatında başarılar. Burak parkını yapmış oldu ve sınavımız bitti. Evet Mustafa. Şimdi sen geç bakalım.
Tamam hocam.